Uzun ve sağlıklı bir ilişki kurmak için bazı özelliklerimizi ya da bazı huylarımızı bizim değiştirmemiz lazım. Bunlara dikkat edersek eğer daha uzun ve daha huzurlu bir ilişkinin temelleri en başta ya da ilişkinizin hangi evresindeyseniz ondan sonrası için daha güzel olabilir. Nedir bunlar? İlk olarak sorunları biriktirmek yerine, yani halı altına koymak yerine ya da içinize atmak yerine o an çözmek için çabalayın. Sevdiğinize değer verdiğinizi her zaman hissettirin. Özel gün olmasına gerek yok ya da mutlu bir an olmasına gerek yok. Sevdiğinizi, değer verdiğinizi her an içinizden gelen ya da istediğiniz her an dile getirin, söyleyin. Yıkıcı değil, yapıcı olmak için özen göstermemiz lazım. Karşı tarafa ya da partnerimize canımız sıkıldığında o bu sorunu anlayabilsin diye genelde biz duygusal duvarlar öreriz. Ama bu hem bize hem karşı tarafı yıpratmak dışında hiçbir şey yapmıyor. Bunlara özen gösterdiğimiz zaman, bunları değiştirmek için çabaladığımız zaman bizlerin de mutlu ve huzurlu bir ilişki olmaması için hiçbir sebep ortada kalmıyor demektir.